Evladının arasında kilometreler dahi olsa yüreğine bir set işlemez. Evlatla anasının arasında değil bir kapı, dağ olsa duramaz. İçin evladının acısıyla darmadağınken şimdi bir de bu kapı yüreğine kor olup düşsün istemem. Kızım burada değil. Olsaydı insafsız davranmazdım. Verirdim. Çünkü ben de anayım. Çünkü sizin kapınızda ben de tırnaklarımı bıraktım.